Yeniden kendimizi toplamak zorundayız. Ayağa kalkmak zorundayız. Ben de çok arsızım. Bu koca alem benimle güleş tutar. Her defasında yıkmaya çalışır, yıkar. Yeniden ayağa kalkarım. Yeniden sevgi olmalı, umut olmalı. Hem de çok güçlü umut olmalı. Hani dedik ya, Ali götürecek umutları. Bizler İsrailoğullarıyız. Firavun döneminde o ağır taşları kaldıranlarız. Değişen bir şey yok. Ezilmiş insanlar biziz. Hem de nasıl ezgin insanlar olduk. Taş duvarına gideriz, eve geliriz. Halden hale girmişiz. Diğersi gün gene aynı. Diğersi gün gene aynı. Ne zaman bu zalimin zulmü bitecek demek lazım. Ezilmiş insanlarız ama kıymetimizi bilmiyoruz. Ezginliğimizi bilmiyoruz. Bir de deli lakabı koyarlar. Eyvallah, koysunlar. Caneme haşbi. Yapılacak bir şey mi var? Bizim bir savaşımız vardı. Dedik ya, şizofreni kardeşim var %80. Din ile Gülen cemaat olsun, bütün cemaatler olsun insanları uyuşturdular. Özellikle zengin gençleri seçerler. Kafasını, beynini yıkarlar, alırlar. Bir de Aliciler çıkar. Bozuk dinleri yıkar. Bozuk düşünceleri yıkar. Benim psikolojik sorunum olabilir. Dedim gelen akrabalarıma beni alın hastaneye yatırın. Ben o delilere kurban olayım. Sistemi öğrenmişler. Ne amaçla olduğunu öğrenmişler. Toplumsal bakmamız lazım. Empati yapmamız lazım. Güçlenmemiz lazım. Ayaklanmamız lazım. Mazlumun ayaklandığı gün, zalimin korkacağı gün olmalı. Herkes de kronik hastalık var. Para olsun da ne olursa olsun. Tabii benim ekonomik durumum kötü. Kim beni dinler ki? Geçmişim kötü. Kim beni dinler ki? Kim beni ne kadar anlayabilir ki? Bütün çabamız insanlık içindir. Dikkat etmiyor musunuz? O beyni biraz çalıştırabilirsek. Hep mazlumlar, garibanlar cezaevinde adam öldürürler, uyuşturucu satarlar, onu yaparlar, bunu yaparlar. Kabadayılık hastalığına tutulurlar, zaten okumamışlar. Ah ah. Ama yaptıran önemli. Bizim suçumuz yok. Biz insan olarak kendi değerlerimizi hiçe saydık. Allah'ın verdiği canı Allah alır. Değil mi?
Biz kalktık kendi benliğimizle insan canı aldık, insana kıydık. Bizleri bununla suçlamaktalar. Hakkın bir yüzü cemaldir, bir yüzü celaldir. Öyle azapları olur ki zamanı gelince yeryüzü tir tir titrer. Diyoruz ya, bir şeyleri açmak gerekiyor. Ben kaç gündür uykusuzum. Kaç gündür uykusuzum. Kaç gündür bir şeyleri anlatmanın peşindeyim. Kimse bizim gibi incinmesin diyorum. Kimse bizim gibi yıpranmasın. En sevdiğim kardeşime çare olmak zorundaydım. Okumam lazımdı. Bir şeyleri araştırmam lazımdı. Araştırdım. Bir şeyler en güzel şekilde kendine anlatıyor. Nefes olarak. Hani diyor viraneyem düşüm derdine, vücudum gark oldu çile bendine. Gönül solmaz oldu kendi kendine, söyler derhanımda dilimdir Ali. Peygamber der ki İslamiyet benden sonra 73 fıkraya ayrılacak. Bundan tek güruh-u naci yolunda olanlar kurtarılmış insanlar olarak adlandırılıyor. O yol doğrudur diyor. Dinde fırkalara ayrıldınız. Herkes kendi yoluyla, kendi mezhebiyle, kendi düşünceleriyle kendine över oldu. Herkes yaptıklarıyla değil, herkes söyledikleriyle, bıraktığı şeylerle üstün olmalı. Ya seni beni ayırt eden bir din, din olamaz. Uyuşmamamız lazım, anlamamız lazım. Bizler mazlum insanlarız, gariban insanlarız. Bugün buluruz, bugün yeriz. Ötesi olmaz. Biz bu dünyada hiçbir şey istemedik. Bizi yanlış anladılar. Acaba bunlar ünvan peşinde mi? Sanatçı mı olmak istiyorlar? Veya insanlara yeni bir din mi sunuyorlar? Din hiçbir zaman değişmedi. Din insanın yaşam şeklidir, kişiliğidir, vicdanıdır. Saçma sapan algı değildir. Söyleriz, anlatırız. Gönüller coşar ama yiğitlik namına bir yürek göremeyiz. Ben dedim beni götürün deli hastanesine. Bana bir diazem vurun ya, uykusuz kaldım dedim. Ya bana en ağır iğneleri, en ağır hapları verseler ben yeniden kalkarım derim. Ali, Ali, Ali. İşlemez ki. Tabibe gerek yok ki, benim merhemim Ali'dir. Elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. Uyanmak zorundayız. Uyanmak zorundayız. Toplumsal bakmak zorundayız. Bencil olmamak zorundayız. O büyük yıkıntı gelir tabii bir gün. Bir gün gelir. Sabır ile beklemekteyiz. Sabır ile beklemekteyiz. Bir deryada Bir balık olursun, gezersin. Derya sana bütün kapılarını açar. Derya seni sana anlatır. Ben korkarım. Ben insanlığın bu gidişinden korkarım. Sevgi kalmamış, adalet kalmamış, o kalmamış, bu kalmamış. Dikkat etmiyor musunuz? Hep garipler, mazlumlar cezaevine doldurulmuş. Bir tane zengin yatmaz. Bir tane zengin gidip askerlik yapmaz. Ah ah. Yurt dışında entelektüel gevezelik yapmaya gerek yok. Vatanı vatanında savunman lazım. Devrim, sosyalizm, komünizm isim olarak kalmamalı. Hani Aliciler daha size Marx demeden önce Aliciler demiş, din bir afyondur. Baksana benim dinim bu. O devrim olacak. O yenilik gelecek. Ben düşüncelerim uğruna yıllarca yatarım. Sıkıntı yok. Yıllarca da bedel ödedik be. Kaç yıldır bedel ödüyoruz. Kaç yıldır insanları ayıktırmak için bir şeyler yapıyoruz. Ya müzikle gelecek, umut ile gelecek. Can canı bulacak. Allah'ın yarattığına kimse zulüm edemeyecek. Bizler sevdaya doğru gitmekteyiz. Gideriz. Bizim dostlarımız olacak. Hak herkesin gönlünü bize yönlendirecek. Bize açacak. Çünkü bizim gönlümüz herkesten yana. Hele bu deli damgası da güzel oldu. Yakışı, şalımla örtüşü. Bilmem anlatabildim mi? İmamet bizim hakkımızdır, Yezid'in değil. İmamet bizim hakkımızdır. Ama hep herkese deriz, imamları zikredin. Yolu unutmayın. Yol bir şey istemiyor. Allah kuluyla kalbi arasındadır. Allah çok merhametlidir. Allah kullarını esirger, bağışlar. Ama şeytan sizi kandırmasın. Allah size bağışlar, yapın, edin. Bu yanlış. Gaflette durmayın. Biraz uykusuzum, yatmak zorundayım. Yatacağım, yatacağım, yatacağım. Aşk ile yatacağım, aşk ile kalkacağım. Kalp kırdım, belki yanlış konuştum ama doğruyu konuştum. Çok mutluyum. Onur budur, gurur budur. Söylemek istediğim her ne varsa söyledim.
Ben yaşamı anladım. Ben herkesi anladım. Nasıl bir inançtı? Bütün cemevler, camiler, oralar, buralar hep kapandı. Bir korona çıktı. Ulan inandın Allah, inandın gerçek seni ibadetinde uzaklaştırıyorsa demek ki o gerçek değildir. Allah'ın evinin kapısı kilitli olur mu? En güzel Allah'ın evi gönül hanesidir. Çünkü Kur'an, orijinal Kur'an insandır. Gönül hiç kapanmamalı. Her zaman sevmeli. Her zaman aşktan yana olmalı. Vücut kainattır dedik ya. Alem insanda sırdır dedik ya. Sırrı açmak gerekiyor. Açılmalı artık. Uyuşturucu hakkında konuşuyorlar. Ön yargı, ön yargı, uyuşturucu da uyuşturucu. Neyi içtiniz, neyin uyuşturucu, neyin uyuşturucu olmadığını bilmeden konuşuyorsunuz. Yalancı oldunuz. Bir gün peygamber eline bir kavanoz bal alıyor. Diyor Ebu Bekir gel diyor, bu ne? Dergahta oturuyorlar. Ebu Bekir diyor bal. Ömer diyor bu ne? O da diyor bal. Osman diyor bu ne? O da diyor bal. Şah velayet kapıdan içeri giriyor İmam Ali. Diyor Ali'm bu nedir? Ali hemen parmağını daldırıyor, tadına bakıyor. Diyor bu baldır. Diyor bak Ali doğru söyledi. Sizler hep yalancılardansınız. Görmediniz Allah'a inandınız. Sevmeden inandınız. İnanmak bu değildir. İman etmek gerekiyor. Orijin kitap, orijin Kur'an. Dört kitap orijinaldir. İnsanlar değişirdi. İnsanlar kendi mantığıyla yorumlamaya çalışıyor. Kur'an intikamını almadı mı? Bana temizlenmeden başkası dokunamaz dedi. Ben de o Kur'an'ı okudum. Hiçbir gün karımı bağnaz, yozlaşmış, yobazlaşmış bir şekilde yönlendirmedim. Okunacak en büyük kitap insandır. Tamam. Ben insanlığa kurban olurum. Bugün de yarın da. An için okurum lanet Yezid'e, şeytana. Kim kimi aldatır? Şeytandır, iblistir. Ailem geldi, çocuklarım geldi. Allah'a hamdolsun. Süleyman'ımın ailesi de geldi, çocukları da geldi. Allah'a hamdolsun. Biz yeniden aşk ile var olacağız. Temizlik böyle başlamalıydı. Temizlik böyle başlamalıydı. Daha kin duyarlar, kibirlik yaparlar, hasetlik yaparlar. Ya ben buyum ya, ötesi olmaz. Ben ünvan istemiyorum. Ben gidip Ali'nin postunda oturamam, öyle cesaretli değilim. O dedeler çok güzel cesaretli, hacı hocalar. <laughs> İnsan.
Secdenin hakkı olacağını bilmiyor mu? Secde nedir biliyor musunuz? Hak olana boyun eğmektir, eyvallah diyebilmektir. Kapitalizm yıkılacak, o deccal yıkılacak, yok olacak. O deccali günü geldi mi Kudüs'e Süleyman'a vurduracağım. Hem de nasıl vurduracağım, insanların gözü önünde. Oy oy. Bura Kerbela odası. Ali'nin çocuğu İmam Hüseyin Kerbela'da nasıl bir direniş gösterdi, değil mi? Her yer Kerbela. Zulme uğrayan her yer Kerbela. Biz Dersimliyiz, Tunceli tanımayız. Yanlış anlaşılmasın ha. Sistem zorla Tunceli, Tunceli dedirttirir ama biz Dersimliyiz. Çaldıran Savaşı'nı bilirsiniz, Şah Hatayi'yi. Yavuz Selim'e karşı. O Yezid'e karşı bak kim yenmiş? Batinilik budur işte. Batini algı budur. Biz bu vatanımızı hep sevdik. Biz insanlığı hiç ayırmadık. Dili, dini, rengi, ırkı ne olursa olsun iyiler hep iyidir. Ama anlamak zorundayız. Ama anlamak zorundayız. Ne diyeyim? Sevginiz, muradınız gerçek ile olsun. Biz kimseyi kendimize buyur etmiyor. Bak altını çizerim. Herkes kendi vicdanıyla yazsın. Garibanın gülmediği bu dünyaya nalet olsun. Hepiniz bak, cezaevlerine gidersiniz. Çocuklarınız için, babalarınız için. Allah herkese sabır versin. O cezaevlerinin kapısı bir gün bir an önce açılsın. Sen affet ki ben de seni affedim. Neden bu cezaevleri doldu be? Baksanıza gazeteciler, hakkı savunanlar, hepsi, hepsi cezaevinde. Çıkartın ya, açın o kapıları, şaha gidelim deyin. Hangi din, hangi inanç bu kadar objektif? Bizler Alicileriz. Bizler her zaman vardık. Haşhaşiler uyanacak dedik. Uyandık be. Benim düşüncelerim bundan ibarettir. Bundan ibarettir. Ötesi olamaz. Yürek Ali'nin resmini paylaşıp, Ali'nin sözünü paylaşıp, Ali'nin kılıcını çekip de Ali gibi davranmayanlarda olmaz. Ali gibi bir şeylerinden feda etmen gerekiyor. Dedik ya, Ali'yi seversen dolu düşmanın olur.
Ben o Muhammed Ali'ye kurban olayım. Kim onu ayırır? Lanettir, Yezid'dir. Hak Muhammed Ali. Hak Muhammed Ali'dir. Başka yoktur. İmamlara selam olsun. Eren enbiyalara selam olsun. Hu erenler. Hu yarenler. Ali'nin çocuklarına selam olsun. Hepimiz birbirimizdeyiz. Din adamları senlik benlik olmalı dedi. İnsanlığı birbirinde ayırdı. İnsanlık uyanmadı. Ondan sonra sistem IŞİD denen kavram çıkarttı. Onu çıkarttı, bunu çıkarttı. Ne oldu? Kur'an intikamını aldı bugün. Ne oldu? O kadar Kur'an'ı Emevi Araplarının zihniyeti gibi okudunuz, sapıklaştınız. Ya hocalar, alimler, tecavüzcüler size. Öyle ruhbanlık yaptınız ki, öyle insanlığı aldattınız ki yazık olsun be size. Ama biz gene de kimseyi kınamıyoruz. Gene de diyoruz ki uyanın, uyanın. Sizin suçunuz yok. O din ruhbanlarının suçu var. Onun için hak alemde herkesin belasını veriyor bak. Kim kimi kınadı mı aynısını yaşıyor. Dedikodu etmeyek, yalan söylemeyek, insan olak ya. Gayretimiz bu olsun. Sevgi, saygı bu şekilde olmalı. El ayak öpmekle olmaz. Ben el ayak öpmeye karşıyım. Ben gönül öperim. Ben yiğit ararım. Sabır, sabır. Sabır olmalı, sabır. Pozitif düşünmeliyiz, negatif değil canlar. Yarenler. Ali'nin selamı üzerinize olsun. Benim diyeceklerim bu kadar. Ama bitmedi. Her zaman konuşacağım. Bu insanlık uyanana kadar konuşmam zorundayım. Bu benim görevim. Dersiniz ki bu belki entelektüel gevezelik yapıyor. Yok baba, yok. Peygamber der ya, insanlara anladıkları ölçülerde söz söyleyin. Tabi anladığımız en saf dil candan olan dildir. Ben canımı söyledim. Ben insanları hepsini canım olarak gördüm. Can olarak gördüm. Üzülmeyin, gevşemeyin. Umut edin. Umut edin. Sevgi saygıyla kalın. Sevgiler. Aşk ola, gönüller murad ala, dele, dele, dele.